Merhaba arkadaşlar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Bulunduğumuz yerde üç yüz metrekare dört katlı imarlı bir arsamız var satılık değerli arkadaşlar. Evet, Aydın Merkez Mahallesi, Umurlu Mahallesi, üç yüz metrekare dört kat imarlı bir arsamız var değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatını söyleyeyim başta bir milyon yüz bin T L pazarlığı mevcut. Arsamız neresi? Tam bu köşe arkadaşlar. Evet, tam bu görmüş olduğunuz köşe arsamız. Arsamızda pazarlık payımız var. Buraya ne yapabiliriz arkadaşlar? Buraya müstakil bir ev yapabiliriz. dört ayrı daire yapabiliriz. yüzde kırk imarlı, üç kere dört on iki, yüz yirmi metrekare oturum alanı var değerli izleyenlerim. Burayı dilerseniz iki ayrı müstakil villa yapabilirsiniz. altmış metrekare oturum alanı, üç kat yapsak üç kere altı on sekiz, yüz seksen metrekare yapar. Her bir villa yaptığımız zaman girişleri, sokakları her birinden bağımsız, güzel, muhteşem bir villa olur arkadaşlar. Burası aynı zamanda Kıyı Ege'nin en yüksek prim yapan arsalardan birisi. Bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Burada prim fiyatları yıllık bire beş ile bire on arasında değişiyor. Umurlu Mahallesi popüler bir mahalle. Güzel prim yapan doğalgazı var, elektriği var, suyu var. Değerli izleyenlerim, sizler de bu güzel arsalardan Ege'de yaşamak isteyen dostlarıma, müşterilerime ben sizleri tavsiye ediyorum. Sizlere önderlik yapmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Bu bölgede aynı zamanda arsadan hariç daire almak isterseniz bunlar da mevcut bizde. Bunlarda da yardımcı olabiliriz. Elimizde geniş çaplı portföy dediğimiz arsamız, dairemiz mevcut. Sizler bizi bir dost olarak gelirseniz kapılarımız ardına kadar açık değerli izleyenlerim. Hep birlikte arsamızı tanıyalım. Evet değerli arkadaşlar, arsamıza gidiyoruz. Arsamız bu köşe parsel, tam köşe değerli arkadaşlar. üç yüz metrekare, dört kat imarlı, fiyatı bir milyon yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut değerli izleyenlerim. Evet, burası doğa harika olan bir yer. Kışın soğuk olmaz, don olmaz, kar olmaz, buz olmaz değerli izleyenlerim. Her yer narinci ağacı, ceviz ağacı.
Dünyanın en güzel meyve ağaçlarının yetiştiği yer, toprağı mükemmel hümüslü bir toprak arkadaşlar. Evet, kendinize ait bu otların bitiştiği yerden şu bölüme kadar geliyor arsamız cephe olarak. Cephesi mükemmel arkadaşlar. Ayrıca bu arsamızın bu kamışların olduğu yer bak. Burası yeşil alan. Belediyenin ayırmış olduğu. Bunu özellikle söyleyeyim. Bu portakal ağacın olduğu yer belediyenin ayırmış olduğu yeşil alan. Arsa asla değil. Bak detaylı gösteriyorum arkadaşlar. Arsamız bu köşe. Karşı cephesi bu bölgeler komple yeşil alan. Arkaya kadar arkadaşlar. Diğer yerler komple imarlı arsa. on sekiz uygulaması yok. Anında inşaat yapabilirsiniz. Kendinize yerleşim alanı kurabilirsiniz. İkiz villa yapabilirsiniz. üç artı bir olarak dört adet üç artı bir çıkar değerli izleyenlerim. Biz kendimiz inşaat firmasıyız. Bizlere detaylı bilgi olarak arayabilirsiniz. Yani çok özür diliyorum. Üfrükten bir şeyler asla söylemiyoruz. Ve söylemeyiz de. Bizler bu mesleği otuz beş yılımızı geride bıraktık babadan kalma olarak. Bizlere izlemeye devam edin. Bir işi ayrıca bilen kişiyle yapmanızda fayda var. Amatör kişilerle asla gayrimenkul işine asla girmeyin. Bu işlerde her şey dönüyor. Biz öz Aydınlıyız. Bölgenin yerlisiyiz. İnşaat yaparsanız inşaat konusunda da yardımcı olabiliriz. Size ekip de veririz. Bunun karşılığında hiçbir şey istemeyiz. Biz bir Egeli olarak bizi fırın sorana biz soframızı davet ederiz değerli izleyenlerim. Evet, çevremizi hep birlikte tanıyalım. Burası ne dedik? Park alanı. Bizleri güvenle ticaretinizi yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ticaret güvenle olur. Evet. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmanızı, abone olmanızı tekrar söylüyorum, rica ediyorum. Ben sizlerle varım. Sizlerle mutluyum. Beni izleyen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Sizlerin telefonlarınızı bekliyorum.